Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, daire amirlerimiz, basınımızın değerli mensupları, hepinizi şahsım ve İYİ Parti grubum adına selamlıyorum. Öncelikle e, konuşmama başlamadan önce bugün Akçaabat'ta e, AK Parti ilçe başkanımız Sayın Hüseyin Altıntepe'nin e, babaları vefat etti. Kıymetli büyüğümüze e, Allah'tan rahmet, başkanımıza başsağlığı diliyorum. Ayrıca Demokrat Parti eski ilçe başkanımız Salih Zeki Kolaylı abimiz de vefat etti. Ona da Allah'tan rahmet dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Başkanım, yerel gazetelerde mevcut otogarımızın yeriyle, yerinin satışıyla ilgili bazen haberler gündeme geliyor. Bazen bir hastane, bazen başka bir hastane. E, bu yer daha önce satış kararı alındığı zamanki meclis oturumunu Sayın Atilla Ataman yönetmişti. Mevcut yeni otogarın yapımı bitmeden buranın satılmayacağı, o zaman satılmasının söz konusu olmadığı Sayın Başkanımız tarafından ifade edilmişti. Şimdi idare e, bu konuda farklı bir düşünceye mi gitti? Bu e, basında yer alan haberler nereden kaynaklanıyor? Satış planı öne mi çekildi? Onunla ilgili bilgi almak istiyorum. Yaz aylarında olmamıza rağmen hala bölgemizde yağışlar devam ediyor. Hopa'da kaya düşmeleri oldu. En son e, Düzköy Çal Mağarası'nın önünde bir tane kaya düştü. Yine ucuz atlatıldı. En Sümela'da keza aynı şey oldu. E, ben Hıdırnebi yolunda da böyle bir konu var. E, bunu burada e, yetkililerin dikkatini çekmek için dikkat huzura getirmek istiyorum. Şöyle ki başkanım, ben Akçaabat Belediyesi Fen İşleri Müdürümüzle konuştum. Buranın ne durumda olduğuyla ilgili. Hıdırnebi yolunda bir kayalık bir alan var. Bir metreküp en küçük parça, bir metreküplük taşlar sürekli düşüyor. Şu ana kadar zaten e, ölümcül bir şey olmaması şans. Fen İşleri Müdürümüz bana söylediğinde buranın Ormaniye'ye ait bölge olduğunu, Ormaniye'ye yazdıklarını ama Ormaniye'nin e, Trabzon Valiliğine e, yetkisinde olduğunu, bu yolun önce, önceki dönemde İl Özel İdaresi tarafından yaptırıldığını söyledi. Büyükşehir olarak bu konuda e, bir çalışma yapabilir miyiz başkanım? Bunu sormak istiyorum.
Söğütlü'de Akçaabat'tan Beşirli'ye yapılan bir şey var. Yürüyüş yolu, bisiklet yolu, Avrupa İ B S ile yaptığımız bir proje var ya başkanım. Bu konuyla ilgili şimdi Söğütlü'de bir çalışma başlatıldı. Yalnız e, yazın en güzel günlerinde, yani Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos ayında plajın, e, kumsalın en güzel kullanılabileceği yerde ve e, kumsal oluşmuş en derin yerde e, bu çalışma yapıldı, öylece bekletiliyor. Benim bu konuda şöyle bir, bugün e, Vural Bey'in yanına gittim. Proje güzergahını inceledim. E, kumsalın tam ortasından yol geçiyor. Arka planda otoparklar ve e, yeşil alanlar oluşturulmuş. Oradaki hem işletme sahipleri, bu hem bu arazi şey, plajı kullanan gençler, arkadaşlar e, bu konuyu dile getirmemi isterler başkanım. Hatta ben sizi de e, gerçekten orayı bir görmek için oraya davet etmek isterim. Kumsal ortadan yarılarak yol geçiriliyor. Halbuki hemen güney noktasında yol da var. Yani bu işlerin hepsinin yapılabileceği hazır bir alan var. Kumsalı hiç ellemeden şu anda. Bunu söyledikten sonra geçtiğimiz günlerde Sümela Manastırı çok yoğun. Burada ring hattının olduğu bölümde bana ulaşan bilgi e, büfeler var, tuvaletler var ama mescit yokmuş başkanım. Bu konuda bir eksiklik varmış orada. Bana söylenen, ben gidip görmedim, yalan konuşamam. Bana iletilen notu burada aktarıyorum. Öyle bir not iletmem söylendi. Bir de geçtiğimiz günlerde yine yerel gazetelerde gündeme geldi. Daha önce milletvekili adayı olmuş bir arkadaşımız diyelim. Muhtarlarla bir yemek organize etti ve burada TİSKİ'ye ait muhtarlar şöyle bir e, serzenişte bulundular. TİSKİ Genel Müdürü'nden sekiz ay randevu alamadığını söylediler. E, böyle bir şey var mı? TİSKİ Genel Müdürümüz buradaysa bunu da bir açıklığa kavuşturmasını dilerim. Teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Aslan Bey, otogar alanı ile ilgili bir konu gündeme getirdiniz. Burayla alakalı olarak daha önce meclisimizden bir yetki aldık. Buranın şehir adına en iyi şekilde e, kullanılmasına dönük ve bugün bu ayki meclis toplantısında bazı imar düzenlemeleri orada yapılacak. İmar düzenlemesi dediğimiz büyük kapsamlı değil de o parselasyonla ilgili şeyler olacak. Daha önceden zaten bizden önce oranın imarı biliyorsunuz, bir önceki meclis döneminde olanlar bilirler. Zaten imarı yapılmıştı.
Şimdi burayı tabii ki e, yenisini açtığımızda burayı boşaltacağız. Dolayısıyla daha önceden e, bunun satılması e, buranın satılır satılmaz boşaltılacağı anlamına gelmiyor. Zaten bizim otogarı başka bir alanda yapma sebeplerimizden bir tanesi de mevcut alanı boşaltma zaruretini ortadan kaldırmaktı. O nedenle e, önümüzdeki günlerde buranın e, işlemlerini başlatacağız. Şu anda bir S P K lisanslı firma fiyat araştırması yapıyor vesaire. Ama her halükarda yapacağımız satış sözleşmesini gerçekleştirdiğimizde buranın tamamlanıp, yani yeni otogarın tamamlanıp mevcudun yeni otogara taşınmasından sonra orada yapılacak olan ne yapılacaksa o zaman yapılacak. Dolayısıyla e, verdiğimiz, söylediğimiz, Atilla Bey'in söylediği sözün arkasındayız. Bunda bir sorun yok. Onu söyleyelim. E, basında bununla çıkan çeşitli haberleri ben de okuyorum ama bunların çok e, nasıl söyleyelim e, gerçeği yok. Yani neticede biz burayı devletin e, satışıyla ilgili kuralları neyse işte Devlet İhale Kanunu'na göre iki bin sekiz yüz seksen altıya göre satışını gerçekleştireceğiz. Bir imarı var buranın şu anda var olan. Buna göre bir işlem tesis edilecek ve ondan sonra burayı alacak olan kişi her kimse orada mevcut imar durumuna göre bir iş yapacak. Bunların hepsi zaten şu andan belli. Yani proje anlamında söylemiyorum. Yani şartlar, çerçeve belli. Bu çerçevenin içerisinde olabilir, hastanede yapılabilir, bir mahsuru yoktur benim açımdan. Yani o bölgede gerçekten üst klasman bir, üst düzey bir e, özel hastane yapılması bu şehre katkı sağlar. Ha, öyle bir şey var diye söylemiyorum. Yani bunu size bir kendi kanaatim olarak söylüyorum. E, başka şeyler de yapılabilir. İstanbul'a gittiğimizde gördüm birkaç noktada çok güzel böyle e, butik e, ticaret alanları, konut alanları oluşturulmuş, çok şık. Yani biz sadece bu arsayı efendim satalım derdinde değiliz. Biz aynı zamanda bu arsanın e, Trabzon'da işte Değirmendere bölgesinde en güzel yerlerden birinde var olan bu arsanın şehrin menfaatine en uygun olacak şekilde kullanılmasını arzu ediyoruz. Bir de o bölgede başlattığımız, başlatacağımız işte çömlekçi devam ediyor. O bölgede de başlayacak. Kentsel dönüşüm anlamında da oraya bir start verme anlamı gelecek. Bir taraftan işte yeni otogarımız, bir taraftan bu alan e, başladığında aynı zamanda o bölgenin dönüşümüne de fiilen başlamış olacağız. Onu ifade edelim. E, Hıdır Nebi yoluyla ilgili olarak tabii orası Büyükşehir yolağında olan bir yer değil ama arkadaşlarımız notunu aldı. Vural Bey e, oraya bir bakacak, bizi bir bilgilendirecek. E, Söğütlük'teki çalışmayla ilgili olarak işte ben de evvelki gün mü oradaydık Osman Bey? Oradaydık ilçe belediye başkanımızla beraber. Bu hafta içerisinde bir değerlendirme toplantısı yapmayı planlıyoruz. Ben sizinle birlikte Akçaabat Beledi- Akçaabat'tan Büyükşehir Belediyesi'ndeki meclis üyelerimizin tamamını da o toplantıya davet edeceğim. Beraber değerlendirelim. Ne yapıyoruz? Ne yapabiliriz? Bunu e, yani gerçekten Trabzon'un en güzel sahillerinden bir tanesi orası. Dolayısıyla oraya yakışır. Orayı gerçekten Akçaabat'a ve Trabzon'a, bölgeye değer katacak bir sahil düzenlemesi haline nasıl getirebiliriz? Bunu beraberce değerlendirelim. Geç kalınmış bir şey yok çünkü daha yeni çalışmalar başladı orada. İnşallah orayı e, bölgenin cazibe merkezi bir hale, bir yer haline getiririz. Sizlerin de katkılarını bekleriz. Sizi de davet edeceğim. Erhan Bey, sizi de davet edeceğim. Yine Akçaabat'ımızdan olan meclis üyelerimizden diğer arkadaşları da davet edeceğim. Beraberce ilgili birimlerimizle, Akçaabat Belediye'mizle oturup ortak akılla en güzelini inşallah yaparız. Sümela'daki mescit konusunu arkadaşlar baksınlar. Orada orada evet e, başkanım buyurunuz. Evet. Tamam, belki belki oraya bir tabela koymak gerekir o zaman. Oraya mescit şurada diye bir işaretleme koyulup mescit ihtiyacı duyan ziyaretçiler oraya yönlendirebiliriz. Tamam. Onu da bizim Park Bahçeler e, Yahya Bey, ona bir bakın. Söylemiştiniz, ona arkadaşlar bir bakıyorlar. O bizim Fen İşleri Dairemiz bakıyor ona. Yani şık değil herhalde. Anladım. Peki, muhtarlarla ilgili söylediğiniz husus son husustu. Ee, doğrusu bu konuya çok burada ayrıntılı girme niyetinde değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Gerek Büyükşehir Belediyesi, gerek TİSKİ Genel Müdürlüğümüz, bütün birimlerimizle yedi yüz sekiz tane muhtarımızın e, her türlü talebine yetişmeye gayret ediyoruz. Ve bizzat ben her gün çok sayıda muhtarımızla birebir görüşüyorum. Bazen toplantılar yaparak görüşüyoruz. Bazen e, ziyaret ederek alanda işte bütün üst yapı çalışmalarımızda ben neredeyse her asfalt döktüğümüz yere gitmeye gayret ediyorum. Bu şekilde hareket tarzımız devam edecek. TİSKİ Genel Müdürlüğümüzün de bu şehre e, son iki üç yılda kazandırdığı projeleri siz de zaman zaman burada e, sitayişle bahsediyorsunuz. E, bizim arkadaşlarımız da Aynı şekilde. Dolayısıyla TİSKİ Genel Müdürlüğümüzün de e, bütün birimleriyle muhtarlarımızın taleplerini en iyi şekilde değerlendirmek için gayret gösterdiklerini e, söylemek zorundayım. Buradaki e, kullanılan e, bazı ifadeler basına yansıdığı kısmıyla ben çok ayrıntılı bakmadım. Ama doğru ifadeler değil e, ve bunların hiç kimseye de bir faydası olmaz. Yani şimdi ben burada orada söz alan bazı arkadaşlarla ilgili birkaç bir şey söylerim, e, mahcup olurlar. Ben buradan onları mahcup etmek istemem. Yani TİSKİ ile iş yapan arkadaşların kendi e, menfaatleri doğrultusunda bazı işler olmadığında işte bu şekilde bunları yansıtmalarını da çok haksız bulurum. Onu da bu kadar geçiştireyim ama gerekirse ayrıntılarını da çıkardım. Dosya olarak bende var. Dolayısıyla herkes sözüne dikkat etmeli. Burada bir iletişim sorunu yoktur. Büyükşehir Belediyesi ve e, TİSKİ ile e, muhtarlarımız her türlü görüşürler. Görüşüyorlar. Bundan sonra da görüşeceğiz. Muhtarlarımız bizim çok önemli çalışma arkadaşlarımızdır, paydaşlarımızdır. Onları ihmal etmemiz asla söz konusu olamaz. Orada başka şeyler var ama ben şimdi buradan e, meclisin de insicamını bozmayayım. Onu gerekirse başka bir platformda, ortamda ben e, gerekli şekilde açıklarım.